Kış aylarında e, çoğu hayvan türleri çok aç olurlar. E, çünkü çoğu yiyecek türleri kış aylarında çok az olur. Genelde e, ot tohumlarıyla beslenen kuş türleri kış aylarında biraz daha az bulurlar. Bundan dolayı hayvanların e, bu dönemlerde zorluk geçirmeden atlatabilmeleri için e, pencere kenarlarına ya da kuşların çoğunlukla geldiği yerlere ekmek kırıntısı ya da bayatlamış ekmek, ama unutmayın ki e, bu kuş türlerinin yiyebilmesi için onların buğday tanesi kadar küçük olması gerekiyor. Çünkü bunlar yutmakta biraz zorlanabilirler. Şu anda e, penceremize bir tane kumru geldi. Ben ona biraz ekmek kırıntısı ve yulaf verdim. Özellikle yulaf kış aylarında ben e, piko içinde, yani sultan papağanım için de kullanıyorum. Çok büyük bir besin olur ve anında etki eder. Şu anda kumru bakın e, hemen bize alışmaya başladı. O kadar çok korkmuyor ama biraz da yavru böyle. Elimi yaklaştırdığımda e, kanat hareketi yaparak bana vurmak istedi ilk önce. Ama aramızdaki bağları şimdi biraz daha ısıttık. Bakın. İşte ben bunları böyle besleyince içimde kelebekler uçuşuyor. Eğer siz de e, kolay bir şekilde mutluluk istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz.